Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking liars.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bugün sizlerle birlikte Selena oynayacağız. Direkt şunu şöyle alalım. Ee, hareket hızına ihtiyacım var ya. Direkt şöyle Gus'umuza da yardımımızı edelim. De bayağı ping var şu an bende. Ya gerçekten normal bir ping değil bu. Aha, ne yapıyorsun lan? Şaka değil mi? Ay, çekemedi, güzel. Çok güzel. Ya bir tur daha yeteneğin dönmesine izin vermeyeceğim. E kankam sen geleceksin daha, ben mi ya? Adamın önünde ben duruyorum ya. Has. Aldın mı? Hele. Vurun abi, oyna oyna oyna. Yapma be. Yo, şaka mı? Adam Clint'le Van Van'ı öldü. Olsun sayın ve sevgili seyirciler. Göstersene bana. Göster kendini. Şöyle. Devam. De bizim Saber da satma moduna girmiş. Oo, koş birazcık daha uzakta dursaydın. Lan nerede bu? Oyunun sesi mi kısık? Yo, iyiymiş. Has. Hiç beklemiyordum. Bu ne lan böyle sapıklara bak. Ver şunu. De ben patates edeceğim o, o üçlü dursun. Kanka çık çık, sana geliyorlar, çık. Alo. Adamlar insan gibi değil ki. Şunu şuraya tak da. Adamlar üç üç dolaşıyorlar la. Böyle sapıklık mı olur? Ne yapıyorsun? Ben seni yakalarsam öttüreceğim de neyse. Yapma, ölme Clint. Öldü ki adam. Şöyle sallayalım abi. Yapma be. Ah, tutturdum.
Haha. Kör olduk. Çok güzel abi. Böyle devam edelim. Elim Selena'yı bu arada bayağı soğuk. Çünkü Hero'yu bayağı uzun zamandır oynamıyorum.
Watch your steps.
Şurada olma ihtimali. Yapma be. Orada değilmiş. Lan bu şimdi sallar mallar. Şöyle bir görüş daha. Yok. Kanka çık.
Viruses more
Yani sal da işte birazcık bir şeyler bize kasak.
So do I.
Ay ay. Onu kaldırırsa bu arada yere ben vururum.
I feel power lurking within. Can anyone call it out?
Kaldır. Güzelsin. Çok güzel. Çok güzel.
Watch your steps.
Tamam. Gördüm de Gus'u ta yarın yokmuş gibi çekti Gus'u.
Crack for crack.
Şurada olma ihtimali yok.
Get a stronger one next time.
Çıktı son saniyede. Sıkıntı yok. Deneyeceğiz bol bol. Denemek bedava sonuç olarak. Yapma be. İyi düşünmüştüm. Yapma. Öldük ya. Düz vuruş çok yedim.
Iris,
Helal. Çok güzelsin. Çok güzel. Bizim Clint nasıl beceriyor her seferinde adamı ezilmeye? Ben çok merak ediyorum ha. Ne? LOL iki versus bir. E, bir zahmet daha. Oy oy. Şunlara bak. Aa vallahi girdi bizim bu takım.
watch your steps.
Öldü de. Çok güzel bir şekilde.
How many waves of attack can you survive?
iki etti. Oynamaz mı kimse ya buradan?
Captured!
O neydi lan öyle?
Watch your steps.
Ya ne oldu, tuttuğum adamı salacağım mı sandın? Toplan gel. Gel.
I was looking for Now I have it.
Tüh. Çok da iyi de düşünmüştüm ama yemedi.
I feel power lurking.
Maalesef. Bu bitti. Peşine direkt gölge bıçaklarını ver. Şurada kimse var mı? <laughs> Zilong ne yapıyorsun kanka? Ha bu da helal. Bu da hediyem olsun.
I love to watch them scrap like sitting ducks.
Yok. Güzel. Ya arkadaş benim hero.
Who will have the fortune of stepping on my
Ya minyon itmeye gram müsait bir hero değil ya. Lan böyle illet bir hero mu olur? Şöyle sallarsak. Ya. Ölmem ya bence. He?
Watch out.
Bir tane atana şart oldu ya.
Devil's bite.
Yoksa kesemem adamı ben. Oynayın abi.
Watch your steps.
Vur abi, vur vur vur. Şöyle. Düz vuruş da ne düz vuruş, yemin ederim. Ölümlük düz vuruş.
Trust is like a Trojan horse inside our brains.
Abi bir de... Yapma, şaka mı? Ya ben hayatımda bu kadar şanslı bir şey görmedim ya. Yemin ederim bu şans değil de nedir ya? Adamın hukuku son saniyede geldi bana şey yaptı. Tepti. Allah bizim Clint hala ben şaşırıyorum. Van Van'a karşı. Van Van bir de Aegis almış yani hero. Ona rağmen bu kadar düşmesi. Bak öldü. Yine öldü. Şaşırmadık. Ölsün bol keseden. Beleş galiba ölmek.
In your system is one too
Şöyle bir sabit dursan ben senin bir içinden geçeyim.
Testing the devil.
Abi her an hero'nun çıkma ihtimali var yani ya. Öyle illet bir şey yani. Aha tuttum.
Watch your step.
Çok güzel abi.
Your operating system is full of
Kaç la kaç. Kaç. Kaç kaç. Hero insan gibi değil, hayvan gibi vuruyor. Vallahi billahi hero insan gibi değil. Hayvan gibi vuruyor ya. Ana yakmam çalışmadı mı? Lan yakma çalışır diye tahmin ettim ya. Adam bana uf, üç level fark atmış. Normal abi.
Watch your steps.
Şöyle.
Who will have the fortune of stepping on my trap?
Mid. Kankam affedersin de. Tek yedin yani. Sen kime neyin artistini yapıyorsun?
Watch out. There's no antidote to the devil's bite.
Yok, temiz. Mesajlar kısmı nasıl gidiyor?
Ne?
I doubt it.
Evet. Şurada bir yerde ben bir tane Zilong gördüm sanki. Ha. Şöyle salladım abi rastgele.
No track.
Kime niyet kime kısmet dermişçesine. Geri çekilin abi, manyak mısınız ya? Benim sana bombalar hazır da değil. Allah rastgele salladım. Vallahi rastgele bastım ha. Hadi. Aha. Çok güzel. Üf. Ne vurdu lan o? Ben bir şeyden çok pis hasar... Aa yok. Eudora çok vurmuş. Eudora'ya karşı yapabileceğim hiçbir şey yok. Aslında şu an direkt seri bir şekilde bir tane Athena patlatarak iki euronun hasarını düşürebilirim. Öyle de yapacağım. Ee, bu item bir bitsin. Ee, direkt peşine seri bir şekilde savunma Athena ver. Anca abi. Yoksa yo-, yok edecekler beni. Her seferinde oyundan silecekler beni.
Viruses take more than one form. So do I.
Yallah köyüne. Bu puslu boşuna değildi dostum benim. De biri birini ko-, kovalıyor. Ben çözemedim. O neydi la? Iy. De benlik bir şey de yok ki. Kim la yok oldu? Ne yapayım? Abicim sen gireceksin, ben değil ya. <laughs> Sizin pireler sen bizimkiler iman gücüyle oynuyor. Ha bizim tanka efsane ya. Vallahi bak. Bak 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 bizim tanka bak. Hadi Gus. <laughs> Gelen tek yiyor, gelen tek yiyor. Oğlum bunlar ne lan böyle? Hadi bak ben de iyi oynamıyorum.
Trojan horse.
Sadece elim hero'ya bayağı soğuk ama iyi gider diye aldım. Ama hallerine bak. He. Ya benim tuttuğumu kaldırın. Tamam. Rezillik yemin ederim ya.
Just one virus in your system too many.
Şu bir. Şu iki. Bir tane de Lord'un olduğu kısma geri çekil. Bırakırsam tamamdır. Şu da üç. Tamam. Ben bizim şeyleri yerleştirdim de sağlı sollu aldılar onu.
Güzel. Görüşüm orada var ya en azından. En azından rahat bir şekilde Lord'u her seferinde kontrol edebileceğim. <coughs> Allah aşkına. Has kaç. Kaç oğlum Memo. Ne yapıyorsun? Bu da öldü. Çok güzel abi. Oyna. Oğlum vurun lan şuna. Allah. Ne yapıyor lan bu? Ana. Manyağa bak. Hadi lan Gus. Yakalarsam. Uf. Hu hu hu. Direkt tekledim. <laughs> Devam et abi. Çık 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 seri çık. Bir de ben bunun üstüne copu da bir koyarım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Amel defteri kapatma modunu açarım. Yani şu an gayet güzel. Arkadaşlar sizin, ben Lord'a hasar çıkmıyorum, haberiniz olsun da. Kanka iki saniye gel bana yardım et, şunları it. İt it it. Benim zaten hasarım çıkmıyor. Heh güzel. Saldırın abi. Bırakın girsinler. Heh. Bu boku yedi bu arada. Çok güzel. Aa, yapma. Yapma. Yapma be. Saldırın abi, saldırın. Ben öldüm. Beni boş verin. Gus. Ne yapıyorsun paşam? Heh. Şimdi herkes cümbür cemaat geri çekiliyor. Uf. Yani şu an o esnada çıkardığım o üç kill yetti zaten. Saldırın abi. Abo. Ben bizim tankı bilmiyorum ya. Adam iyi mi desem kötü mü desem çözemedim yemin ederim. Bak çok güzel bir şekilde kombolarlarsa öldü. Ölümsüzlük gitti bizim adamın. Öldü her türlü ya. Aa, çakala bak. Gel. Ne yapıyorsun çakalcım? Çakala bak. Gel lan buraya. Bir tek zaten akıllı sensin. Yemin ederim. Bir tek akıllımız o. Kanka yani bizim adamları satmadan oynasanız daha mükemmel olacak. Daha doğru.
Trust is like a Trojan horse inside our brain.
Yok, yemedi.
Ney? <laughs> Şunu sal abi şuraya. Pusularımızı atalım görüşler için. Abi sağlam bir tur daha fight çevirmemiz gerekiyor. Şöyle. Ya dokundursam yarım H P ya direkt. Ya şu an öyle bir pozisyondayım ben. Dokundursam abi direkt yarım H P. Çok güzel. Uf. Ne vurdu lan? Yapma be. Ay. Ula ula ula. Helal be. Kralsın kral. Uf. Hiç beklemiyordum öyle bir şey. Sapık. O nasıl bir şeydi la? Tamam. Clint'i avlayacaklar. Yapma be. Abi adamlar midi namusu gibi koruyorlar ya. Bizim Clint öldü gene. Hayırlı olsun. Yapma abi. Yemin ederim bizim takım leş leş. Şöyle bir ısırdığımı koparırım yemin ederim o kafayı. Koparırlar. Abi saldırın Lord Lord. Lord'a. Saldır. Aferin. Aferin. Başka hiçbir şey demiyorum ya. Çık abi ya. Hmm, satayım. Geri çık kanka. Bas git. Ya oğlum ben neyin hasarını çıkaracağım sanki. Vurun siz.
E sonra? Yani ne olacak yani sonra? Heh. Ne oldu? Abi seri base atın ya. Kulelerden olduk yemin ederim ya. Bana toplana diyorlar bir de. La ben bu hero ile ne vuracağım? Yok abi, ya toplu fight atacağız ya yani G G. Heh, Clint gene sattı. Yani abi bir kere de vur abi, şöyle vur. Yani Gus gitti Clint'ten.
Just one virus too many.
Clint araya gitmedi, Gus gitti araya. Abi şuradan bir tane sallarsam ben. Tamam mı?
I was craving power.
Yani Lord'u abi ya satacağız ya gidecek, ikisinden biri.
Now I have it.
Yani yakaladığınızı öldürün. Öldürebildiğiniz kadar. Aha. Yallah habibi. Evet. Çok güzelsiniz abi. Devam. La darlayın la darlayın. Darlayın ula. Tuttum. Yok. Ha bunu yer. Çok güzel. Devam. Saldırın. Saldırın aslanlarım. Oy. <laughs> Lan var ya, ellerim terledi. Son anda artık ellerim açılmaya başladı. Lan bizim takım da bir anda imana geldi yemin ederim ha. <laughs> Franco'nun dediği üzere. Uy. Karşı rakibi de bizim takımı da tebrik ediyorum. Yani bizim takım zaten sonra da vahimi geldi desem ne desem anlamadım ki. Vallahi gayet yani mükemmel maç oldu. Karşı rakibi de tabii ki de tebrik etmeden geçemem çünkü bizi çok iyi ezdiler. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.